Bir kadınla konuşurken asıl gücün kelimelerde değil, kelimelerin altındaki stratejide olduğunu hiç düşündünüz mü? Çoğu erkek iletişimde sadece ne söylediğine odaklanır ama nasıl söylediğini gözden kaçırır. Oysa psikoloji bize gösteriyor ki insanların çoğu karşındakinin sözlerini değil, enerjisini, kararlılığını ve güvenini hisseder. İşte tam bu noktada Machiavelli'nin karanlık psikolojisi devreye girer. Machiavelli gücün temelini insan doğasını doğru okumakta görüyordu. Ona göre insanlar mantıktan çok duygularıyla yönlendirilir. Bir kadınla konuşurken de benzer bir durum vardır. Eğer onun direnç noktalarını fark edebilirseniz, kelimeleriniz sadece birer ses olmaktan çıkar, zihninde etki yaratan güçlü araçlara dönüşür. Basit bir örnekle, aynı cümleyi özgüvenle söyleyen bir erkekle kararsız söyleyen bir erkeğin yarattığı etki tamamen farklıdır. Kadınlarla iletişimde en sık yapılan hata, onay aramaktır. Sürekli doğru kelimeyi bulmaya çalışmak, karşı tarafı etkilemek için aşırı çabalamak aslında zayıflık sinyali verir. Machiavelli'nin öğretisi burada nettir. İnsanlar güçlü olanın yanında olmak ister. Eğer bir kadın sizin kendinize olan güveninizi hissederse, sözlerinizin içeriğinden çok duruşunuza tepki verir. Yani direnç dediğimiz şey çoğu zaman sizin tavırlarınızdan kaynaklanır. Bu noktada dikkat edilmesi gereken iletişimi manipülasyon sanmamak. Buradaki amaç karşı tarafı aldatmak değil, onun psikolojik dinamiklerini doğru okuyarak daha etkili bir iletişim kurmaktır. Örneğin kadınların en sık gösterdiği dirençlerden biri önemsizmişsiniz gibi davranmaktır. Aslında bu sizin kararlılığınızı test etme yöntemidir. Eğer bu noktada kendinizi kaybetmez, sakin ve kendinden emin şekilde devam ederseniz bu testten geçmiş olursunuz. İşte Düşün ve Sus kanalı olarak bu videoda Machiavelli'nin psikolojik stratejilerinden yola çıkarak kadınlarla iletişimde dikkat edilmesi gereken noktaları inceleyeceğiz. Hangi davranışların direnç oluşturduğunu, hangi tavırların bu direnci anında kırdığını örneklerle ele alacağız. Videonun sonunda sizden küçük bir şey isteyeceğim. Eğer anlattıklarımız size faydalı gelirse yorumlara düşün ve sus yazın. Bakalım gerçekten hangi izleyiciler iletişim sanatını bir üst seviyeye taşımaya hazır. Machiavelli, insan doğasını anlamadan güç elde etmenin mümkün olmayacağını söyler. Ona göre insanlar mantıktan çok çıkarlarına ve duygularına göre hareket ederler. Bu bakış açısı ilişkilerde de geçerlidir. Kadınlarla iletişim kurarken de asıl mesele karşı tarafın neye ihtiyaç duyduğunu, hangi duygulara daha açık olduğunu anlamaktır. Çünkü insan doğası aynı zamanda zaaflarla doludur ve bu zaafları okumak iletişimde bir adım öne geçmenizi sağlar. Machiavelli'nin en çok bilinen tespitlerinden biri, insanların hem sevgiye hem de korkuya aynı anda ihtiyaç duymasıdır. Kadınlarla iletişimde bu ilke şöyle yansır.
Bir yandan güven vermek, diğer yandan kararlılığınızı göstermek gerekir. Örneğin bir kadın size sınırlarını göstermek istediğinde tamamen geri çekilmek zayıflık göstergesidir. Ama ona baskı yapmak da yanlış bir stratejidir. Burada yapılması gereken kendinize güvenen ama saygıyı da elden bırakmayan bir duruş sergilemektir. İnsan doğasının bir başka özelliği güçlüye yönelme eğilimidir. Machiavelli'ye göre insanlar güçsüz olanın yanında değil, kendini güçlü gösterenin yanında olmak ister. Bu durum ilişkilerde çok sık karşımıza çıkar. Kadınla iletişimde sürekli onay arayan bir erkek, farkında olmadan zayıflık sinyali verir. Buna karşılık sakin, ölçülü ve kendine güvenen tavırlar sergileyen erkek, hiçbir ekstra çaba harcamadan daha etkili olur. Bunu basit bir örnekle açıklayalım. Bir iş ortamında aynı fikri iki kişi ortaya atıyor. Biri kararsız bir şekilde belki böyle yapsak olur diyor. Diğeri ise net bir şekilde bence bu yolu izlemeliyiz diyor. Herkes ikinci kişiye daha fazla kulak verir. Çünkü insan zihni kendine güvenen tavırları otoriteyle bağdaştırır. Kadınlarla iletişimde de aynı kural geçerlidir. Machiavelli, insan doğasının çıkar üzerine kurulu olduğunu söylerken aslında şunu ima eder. İnsan kendisine fayda sağlayan kişiye yönelir. Kadınlarla konuşurken de bu noktayı anlamak gerekir. Eğer sohbetiniz karşı tarafa bir değer katıyorsa, yani ona keyif, güven veya merak veriyorsa, sizinle iletişimde kalmak ister. Ama sürekli kendinizi kanıtlamaya çalışıyorsanız, bu karşı tarafta bir yük oluşturur. Burada stoacı bir bakış açısıyla Machiavelli'nin düşünceleri birleşir. Asıl güç dışarıda değil içtedir. Kadınlarla iletişimde de temel mesele içsel gücünüzü hissettirmektir. Çünkü insan doğası kendinden emin duruşu fark eder ve buna tepki verir. Dışarıya verdiğiniz enerji kelimelerinizden çok daha etkilidir. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben konuşurken gerçekten güçlü mü görünüyorum yoksa onay bekleyen bir tavır mı sergiliyorum? Bu sorunun cevabı insan doğasına uygun bir iletişim kurup kurmadığınızı ortaya çıkarır. Sonuç olarak Machiavelli'nin insan doğası üzerine görüşleri bize şunu öğretir. İnsan mantıktan çok duygu ve çıkarlarıyla hareket eder. Kadınlarla iletişimde de bu doğayı anlayan erkek, kelimelerinden önce tavırlarıyla etkili olur.
Gerçek güç sözlerden değil, sözlerin altındaki psikolojiyi kavrayabilmekten doğar. İnsan doğasında çok güçlü bir gerçek vardır. İlk izlenim çoğu zaman kalıcıdır. Machiavelli'nin düşüncelerini ilişkiler bağlamında incelediğimizde ilk anların aslında bütün iletişimin tonunu belirlediğini görürüz. Kadınlarla konuşurken daha ilk dakikada verdiğiniz enerji, ses tonunuz, beden diliniz ve özgüveniniz söylediklerinizden çok daha etkili hale gelir. Basit bir örnek verelim. Bir iş görüşmesine girdiğinizde ilk birkaç dakikada gösterdiğiniz tavır mülakatın geri kalanını belirler. Karşınızdaki kişi sizinle konuşmaya devam etse de zihninde bir yargı çoktan oluşmuştur. İlişkilerde de durum farklı değildir. Kadınla ilk konuşmanızda duruşunuz, bakışlarınız ve özgüveniniz net değilse ilerleyen dakikalarda bunu toparlamanız çok zordur. Machiavelli, insanların gördüklerine, duyduklarından daha çok inandığını söyler. Yani sözleriniz ne kadar mantıklı olursa olsun, beden diliniz onları desteklemiyorsa karşı taraf ikna olmaz. Kadınlarla iletişimde de bu nedenle ilk izlenimde sergilediğiniz güven ve sakinlik cümlelerinizin içeriğinden daha baskın bir etki bırakır. Burada önemli olan nokta fazla çabalamamaktır. Çünkü aşırıya kaçan jestler, yapmacık tavırlar ya da zoraki bir özgüven gösterisi kadınlarda ters etki yaratır. Örneğin sürekli kendini kanıtlamaya çalışan bir erkek aslında bilinçsizce ben yeterli değilim mesajı verir. Oysa doğal, ölçülü ve kendinden emin bir tavır dirençleri çok daha kolay kırar. İlk izlenimde dikkat edilmesi gereken bir başka nokta da enerji yansımasıdır. İnsanlar bilinçaltı düzeyde karşısındaki kişinin ruh halini hisseder. Siz stresli, huzursuz veya tedirginseniz bu karşı tarafa doğrudan yansır. Tam tersine sakin, dengeli ve kararlı bir enerji yaydığınızda karşınızdaki kadın da kendini daha rahat hisseder ve size karşı olan direnci azalır. Bir deneyden örnek verelim. Psikoloji araştırmalarında ilk buluşmalarda insanların birbirini değerlendirirken cümlelerin içeriğinden çok ses tonu, yüz ifadesi ve beden diline dikkat ettikleri görülmüştür. Yani ilk dakikalar iletişimin kalitesini belirleyen kritik eşiktir. Machiavelli'nin öğretilerine göre de bu an, gücün gösterildiği ve otoritenin hissettirildiği andır. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. İlk karşılaşmada karşı tarafa güven mi veriyorum yoksa kararsızlık mı hissettiriyorum? Bu sorunun cevabı ilişkilerdeki ilk adımınızı doğru atıp atmadığınızı gösterecektir. Sonuç olarak kadınlarla konuşurken ilk izlenimin gücü tartışılmazdır.
Machiavelli'nin bakış açısıyla bu anı doğru yönetmek, bütün iletişimin seyrini belirler. Güven, sakinlik ve doğallıkla atılan ilk adım, karşı tarafın direncini en baştan kırar. İletişimde erkeklerin en sık düştüğü tuzaklardan biri, karşı tarafın onayını almaya çalışmaktır. Bir kadınla konuşurken sürekli "Doğru mu söyledim? Beni yanlış anlamadı değil mi? Acaba hoşuna gitti mi tanınasa?" gibi sorular zihinde dönüp duruyorsa bu özgüvensizlik sinyali verir. Machiavelli'nin karanlık psikolojisine göre onay arayan kişi zayıf görünür. İnsan doğası ise zayıf yerine güçlü olanı tercih etmeye yatkındır. Basit bir örnek düşünelim. İki farklı erkek aynı kadına aynı hikayeyi anlatıyor. Birincisi anlatırken sürekli onun yüzünü kontrol ediyor. Gülüp gülmediğine bakıyor, anlatabildim mi gibi sorularla güvence arıyor. İkincisi ise sakin, kendinden emin ve hikayeyi bitirdiğinde karşısındaki tepkiyi bekliyor. Hangisinin daha etkili olduğu ortadadır. Onay aramayan, kendine güvenen erkek daima daha çekici görünür. Machiavelli, insanların çoğunun dış görünüşe ve tavırlara göre karar verdiğini söyler. Yani siz konuşurken kelimelerinizin içeriğinden çok verdiğiniz enerji önemlidir. Onay aramak farkında olmadan ben yeterince iyi değilim, lütfen beni kabul et mesajı verir. Kadın zihni bu mesajı bilinçaltında algılar ve karşısındaki erkeği güçlü değil, zayıf biri olarak konumlandırır. Burada önemli olan kibirle özgüveni ayırmaktır. Onay aramamak, karşı tarafı küçümsemek ya da umursamamak değildir. Tam tersine kendi değerini bilmek ve bunu sakin bir şekilde yansıtmaktır. Örneğin, hoşlandığınız bir kadına fikrinizi söylerken "Umarım yanlış anlamazsın" demek yerine düşüncenizi net ifade etmek ve ardından karşı tarafın yorumunu dinlemek çok daha etkilidir. Bir iş ortamından örnek verelim. Patronuna fikir sunan bir çalışan düşünün. Sürekli "Doğru mu söyledim? İsterseniz değiştirebilirim" diyen çalışan güven vermez. Ama bence şu yöntemi denemeliyiz, sonuçları olumlu olabilir diyen çalışan hem kararlılığını hem de özgüvenini gösterir. Kadınlarla iletişimde de aynı kural geçerlidir. Stoacı bir bakış açısıyla da onay aramak, kontrol edemediğimiz bir şeye odaklanmaktır. Karşı tarafın beğenisi ya da onayı bizim elimizde değildir. Bizim elimizde olan tavırlarımızı ve sözlerimizi yönetmektir. Machiavelli'nin öğretileriyle birleştiğinde bu netleşir. Güç, kendi değerine güvenmekten gelir. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben konuşurken karşı tarafın onayını mı arıyorum yoksa kendi değerime güvenerek mi iletişim kuruyorum?
Bu soruya vereceğiniz dürüst cevap, iletişim tarzınızı açıkça gösterecektir. Sonuç olarak onay aramadan iletişim kurmak, kadınlarla etkileşimde en güçlü stratejilerden biridir. Çünkü gücünü dışarıdan değil, içeriden alan erkek, Machiavelli'nin tarif ettiği gibi daima daha etkili ve saygı uyandıran bir figürdür. Kadınlarla iletişimde en kritik aşamalardan biri, karşınızdaki kişinin direnç noktalarını fark edebilmektir. Direnç aslında doğal bir tepkidir. Kadın karşısındaki erkeğin niyetini, kararlılığını ve güvenini ölçmek için belli davranışlar sergiler. Machiavelli'nin insan doğasına dair görüşlerine göre bu bir çeşit güç testi gibidir. Erkek bu direnç karşısında panik yaparsa kaybeder, soğukkanlı kalırsa kazanan taraf olur. Basit bir örnek verelim. Bir kadın sohbetin ortasında size ilgisizmiş gibi davranabilir. Aslında bu ilgisizlik çoğu zaman sizin dengenizi bozmak için bilinçaltında yapılan bir testtir. Eğer hemen geri çekilir, kırılmış gibi davranırsanız onun gözünde zayıf konuma düşersiniz. Ama sakinliğinizi korur ve sohbeti doğal akışında sürdürürseniz direnç yavaş yavaş çözülür. Direnç noktalarının en yaygınlarından biri önemsizmişsiniz havası vermektir. Kadın sizin dikkat ve çabanızın ne kadar sağlam olduğunu görmek ister. Machiavelli'nin mantığıyla düşündüğümüzde bu bir otorite sınavıdır. Burada yapılması gereken aşırı tepki vermemek, yani ne öfkelenmek ne de aşırı ilgi göstermek. Soğukkanlılıkla devam etmek karşı tarafın direncini kırar. Bir diğer direnç noktası da sınır koyma davranışıdır. Kadın bazı konularda sizi geri itebilir ya da tavırlarıyla mesafe koyabilir. Bu noktada panik yapıp ısrar etmek sadece direnci artırır. Oysa Machiavelli'nin karanlık psikolojisinde çözüm basittir. Gücü doğrudan değil dolaylı yoldan göstermek. Yani mesafeye saygı duyarak ama aynı zamanda sakinliğinizi ve kararlılığınızı hissettirerek ilerlemek. İş hayatından bir örnekle açıklayalım. Bir yönetici çalışanını denemek için zorlu bir görev verir. Aslında amacı onun nasıl tepki vereceğini görmektir. Çalışan zorluk karşısında paniğe kapılırsa güven kaybeder. Ama soğukkanlı davranır ve çözüm ararsa yöneticisinin gözünde değer kazanır. Kadınların iletişimdeki dirençleri de aynı mantıkla işler. Direnç noktalarını çözmenin yolu onları kişisel saldırı olarak görmemektir. Bir kadın sizi test ettiğinde bu aslında sizin değerinizi ölçme yöntemidir. Machiavelli'nin öğüdü, insan doğasının bu yanını kabul etmek ve buna uygun strateji geliştirmektir. Yani direnç gördüğünüzde geri adım atmak değil, sakinliğinizi koruyarak devam etmek gerekir. Burada kendinize şu soruyu sorabilirsiniz.
Kadının direncini gördüğümde tepkim ne oluyor? Panik mi, öfke mi, yoksa sakinlik mi? Bu soruya vereceğiniz cevap aslında iletişimde ne kadar güçlü olduğunuzu ortaya koyar. Sonuç olarak kadınlarla iletişimde direnç noktalarını tanımak ve çözmek, Machiavelli'nin insan doğasına dair öğretilerinin bir yansımasıdır. Direnç, düşmanlık değil, bir sınavdır. Bu sınavı geçmenin yolu ise soğukkanlılık, kararlılık ve özgüveni koruyabilmektir. Kadınlarla iletişimde sıkça karşılaşılan bir durum da psikolojik oyunlardır. Bu oyunlar çoğu zaman bilinçli ya da bilinçsiz şekilde karşı tarafın dengesini ölçmek için yapılır. Machiavelli'nin öğretileri bize insan doğasının güce yöneldiğini hatırlatır. Yani bu oyunlarda soğukkanlı kalan taraf her zaman avantajı elinde tutar. Örneğin bir kadın sizinle konuşurken aniden alakasız bir konudan bahsedebilir. Hatta sizi görmezden geliyormuş gibi davranabilir. Burada amaç sizin sabrınızı ve dengenizi test etmektir. Eğer hemen alınganlık gösterir ya da savunmaya geçerseniz oyun onun istediği gibi sonuçlanır. Oysa sakinliğinizi korur, enerjinizi düşürmeden sohbeti sürdürürseniz bu testten güçlenerek çıkarsınız. Machiavelli, liderlerin en önemli özelliğinin kriz anlarında panik yapmamak olduğunu söyler. İlişkilerde de aynı kural geçerlidir. Kadının psikolojik oyunu sizin gücünüzü görmek için yapılır. Paniklemek yerine sakinliğinizi koruduğunuzda sizden yayılan güven duygusu onun direncini kırar. Basit bir örnek verelim. İş ortamında patronunuz toplantıda size ani bir soru soruyor. Hazırlıklı değilseniz panik yapabilir ve karışık bir cevap verebilirsiniz. Ama soğukkanlı davranıp kısa, net bir cevap verirseniz kontrolü kaybetmezsiniz. Kadınların iletişimdeki oyunları da benzer bir işlev görür. Asıl mesele, soğukkanlılığınızı kaybetmeden tavrınızı korumaktır. Soğukkanlılık aynı zamanda duygusal üstünlük sağlar. İnsanlar karşısında sakin kalabilen kişiye daha fazla saygı duyar. Bir tartışmada öfkeye kapılan değil, duygularını yönetebilen taraf daha güçlü görünür. Kadınlarla iletişimde bu, dirençleri çözmenin en etkili yollarından biridir. Çünkü kadın karşısındaki erkeğin duygularına hakim olduğunu hissettiğinde ona daha fazla güvenmeye başlar. Psikolojik oyunlara karşı soğukkanlı olmanın bir diğer faydası enerjiyi korumaktır. Panik, savunma ya da aşırı tepki enerjinizi boşa harcar. Oysa sakin kalmak zihninizi berrak tutar ve doğru adımları atmanızı sağlar.
Machiavelli'nin karanlık psikolojisi burada bize şunu öğretir. Güç, çoğu zaman karşı tarafın değil, kendi duygularınızın kontrolünden gelir. Kendi kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Benim soğukkanlılığım mı karşı tarafı yönetiyor, yoksa onun oyunları mı beni sürüklüyor? Bu sorunun cevabı iletişimdeki gerçek gücünüzü ortaya çıkaracaktır. Sonuç olarak psikolojik oyunlarda soğukkanlılık kadınlarla iletişimde en güçlü silahınızdır. Machiavelli'nin de vurguladığı gibi güç daima kontrolü elinde tutandan yanadır. Siz duygularınızı ve tavrınızı kontrol ettiğiniz sürece hiçbir oyun sizi alt edemez. Machiavelli'nin insan doğası üzerine yaptığı tespitlerden yola çıkarsak, kadınlarla iletişimde gerçek gücün kelimelerden çok stratejide gizli olduğunu görürüz. Güçlü bir iletişim, manipülasyon ya da oyunlarla değil, özgüven, netlik ve kararlılıkla ortaya çıkar. Çünkü insan zihni karşısındaki kişinin tavırlarından yayılan enerjiyi doğrudan algılar. Gerçek gücü yansıtan ilk strateji net olmaktır. Bir erkek ne istediğini bilmiyorsa karşı taraf bunu hemen hisseder. Kadınlarla konuşurken dolambaçlı cümleler yerine düşüncelerinizi açık ve kararlı şekilde ifade etmek etkili olur. Basit bir örnek. Belki bir gün buluşabiliriz demekle cumartesi akşamı kahve içelim mi demek arasında büyük fark vardır. Netlik güç göstergesidir. İkinci strateji az ama etkili konuşmaktır. Machiavelli fazla açıklamanın çoğu zaman zayıflık göstergesi olduğunu söyler. Kadınlarla iletişimde de aynı kural geçerlidir. Kendinizi sürekli savunmaya çalışan, gereksiz detaylarla dolu cümleler kuran erkek, farkında olmadan onay arıyor gibi görünür. Oysa kısa ve öz cümleler kararlılığı ve özgüveni yansıtır. Üçüncü strateji, beden dilini doğru kullanmaktır. Kadınlarla iletişimde sözleriniz kadar bedeniniz de mesaj verir. Dik durmak, göz teması kurmak, acele etmeden konuşmak. Bunların hepsi ben kendime güveniyorum sinyalidir. Machiavelli'nin mantığıyla düşündüğümüzde güç çoğu zaman görüntüyle algılanır. Beden dili bu algının en net aracıdır. Dördüncü strateji, soğukkanlılığı korumaktır. Direnç anlarında, testlerde ya da beklenmedik çıkışlarda paniğe kapılmayan erkek gerçek gücünü gösterir. Örneğin bir kadın size alaycı bir yorum yaptığında öfkeye kapılmadan hafif bir tebessümle karşılık vermek aslında büyük bir güç mesajıdır. Çünkü soğukkanlılık kontrolün sizde olduğunu gösterir. Beşinci strateji, değer katmaktır.
İletişimde sürekli kendinizden bahsetmek yerine karşı tarafa bir şey hissettirmek, ona yeni bir bakış açısı sunmak ya da sohbeti keyifli hale getirmek getirmek güçlü iletişimin işaretidir. Kadınlar yanında kendini daha iyi hissedebildiği erkeklere yönelir. Machiavelli'nin ifadesiyle insanlar kendisine fayda sağlayanı tercih eder. Altıncı strateji ise bağımsızlığı hissettirmektir. Kadın sizin bütün hayatınızı ona endekslediğinizi hissederse bu zayıflık olarak algılanır. Kendi değerleri, hedefleri ve yaşamı olan erkek iletişimde daha güçlü bir duruş sergiler. Çünkü bağımsızlık, güvenin ve kararlılığın doğal yansımasıdır. Sonuç olarak gerçek gücü yansıtan iletişim stratejileri netlik, az konuşmak, beden dilini doğru kullanmak, soğukkanlılık, değer katmak ve bağımsızlığı hissettirmektir. Bu stratejiler, Machiavelli'nin karanlık psikolojisinden süzülen ve modern erkeğin hayatına uyarlanabilecek pratik yöntemlerdir. Kadınlarla iletişimde güçlü görünmenin yolu kelimelerden çok tavırlardan geçer. Bugün Machiavelli'nin karanlık psikolojisinden yola çıkarak kadınlarla iletişimde dirençleri nasıl kırabileceğimizi konuştuk. Anladık ki mesele sihirli cümleler bulmak değil, güçlü bir duruş, net bir tavır ve soğukkanlılıkla hareket etmek. Çünkü insan doğası kelimelerden çok enerjiyi ve kararlılığı hisseder. Kadınlarla konuşurken gücünüzü yansıtan da tam olarak budur. İlk izlenimden onay aramamaya, direnç noktalarından soğukkanlı kalmaya kadar her başlıkta gördük ki iletişimin en sağlam silahı kendine güvenmektir. Machiavelli'nin öğretileri modern ilişkilerde hala geçerli. Güç, kendi duygularınızı kontrol etmekten ve karşınızdaki kişinin psikolojisini doğru okumaktan geçer. Bu bakış açısıyla hareket eden erkek, karşı tarafın direncini doğal şekilde kırar. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu videoda paylaştıklarımız size faydalı geldiyse yorumlara düşün ve sus yazın. Bakalım bu topluluk içinde kimler gerçekten iletişim gücünü bir üst seviyeye taşımak istiyor. Yorumlarınız sadece bize değil, diğer izleyicilere de ilham olacaktır. Unutmayın, kadınlarla iletişim bir savaş değil ama strateji bilmeyen kaybetmeye mahkumdur. Güçlü duruş, netlik ve soğukkanlılıkla kurulan iletişim hem sizin değerinizin anlaşılmasını sağlar hem de karşı tarafın doğal olarak size yönelmesine neden olur. Son olarak bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilin. Düşün ve Sus kanalı olarak amacımız sizlere sadece taktikler değil, aynı zamanda zihinsel güç kazandırmak. Eğer bu yolculukta bizimle yürümek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü asıl değişim doğru bilgiyi uygulamaya başladığınız anda başlar.